Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir sekiz Temmuz iki bin yirmi üç haftanın yıldızları kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Pril Excellence bulaşık makinesi kapsülü var. kırklı paketler yüz kırk lira. Kebir'den de tereyağı beş yüz gramlık paket doksan beş lira. Akçasaray dondurulmuş dana Akçaabat köfte beş yüz gram yüz yirmi lira. Beşlerden de piliç kokteyl sosis var iki yüz seksen gram yirmi beş lira. Tarabya'dan tam yağlı taze kaşar peyniri bir kiloluk paketler yüz otuz iki lira. Zeo'dan doğal yağlı siyah zeytin dokuz yüz gramlık kavanoz yetmiş sekiz lira. Ezine çiftliğinden klasik inek peyniri var altı yüz gramlık seksen dokuz lira. Neutrogena hızlı emilen bakım kremleri iki yüz mililitre kırk lira. Neutrogena'dan yüz temizleme jeli de var iki yüz mililitre kırk lira. Çokça marka domates salçası sekiz yüz otuz gramlık otuz bir elli. Tarabya'dan tam yağlı dilimli tost peyniri üç yüz elli gramlık kırk yedi lira. Şahin'den de çemeni sıyrılmış dana pastırma yüz gram yetmiş dokuz elli. Doyfarm markasından piliç büfe salam sekiz yüz elli gram otuz beş lira. Lezita'dan piliç büfe salam var sekiz yüz gram otuz üç lira. Pınar ayran bir buçuk litre yirmi iki elli. Ahir'den tam yağlı beyaz peynir bir kiloluk seksen iki elli. Pınar'dan da yarım yağlı süzme peynir bir kiloluk yetmiş dokuz lira. Piliç nugget çeşitleri olacak üç yüz gramlık seçenekler on sekiz elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bir şah tam kıvamında yoğurt üç kiloluk altmış üç lira. Baş tacından dana döner iki yüz elli gram elli beş lira. Ova'dan Yasemin kokulu pirinç bir kiloluk yirmi dört elli. Schweppes mandalina içecek bir litrelik yirmi iki elli. Nimet'ten yağlı gevrek var beş yüz gram yirmi yedi elli. Ülker Cheesy Witch peynirli kraker üçlü paket on dokuz lira. Ülker'den kek tart kek altılı paket on yedi lira. Bir şahtan bir litrelik sütler var on altı elli. Milk'ten krem peyniri de olacak beş yüz gram otuz altı lira. Evet arkadaşlar, A yüz bir yayınlanan sekiz Temmuz kataloğu bu şekilde. on lira ve üstü alışverişler bu katalogda yayınlanmadı arkadaşlar. Geç saatlerde eklenir mi bilmiyorum. Bir değişiklik olursa tekrar paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.